Odunpazarı ilçesine bağlı 71 Evler Mahallesi'nde meydana geldi. Tali yoldan Eskişehir-Bursa karayoluna çıkmak üzere seyir halinde olan cip, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yolun kenarında bulunan lastikçi dükkanına daldı.
Özellikle akşam üzeri veya mesai çıkışı, organize çıkışı şeritler hızlı akıyor ve dolu akıyor. Çevre yolundan hastane istikametine sağ girenlerle organize çıkışı birleştiği için o da şerit değiştirdiğinden sağ tarafta sıkışanlar bizim iş yerine giriyorlar.
Kazada ölen ya da yaralanan olmazken dükkandaysa maddi hasar meydana geldi.
Maddi hasarımız var. Camlarımız kırıldı, raflarımız yamuldu, demirlerimiz, direklerimiz komple göçebilirdi.
Cipin dükkana daldığı anlar güvenlik kameralarına böyle yansıdı. İşletme sahibi Fahri Kaya kaza sırasında dükkandaki bir müşterinin faciadan son anda kurtulduğunu anlattı.
Gerçekten saniyelerle insanlar kurtuldu. Müşterilerimiz de vardı. Eğer birkaç dakika önce olsa 7 kişi de şurada dikiliyordu ve o kazadan sağ çıkmaları çok zordu. Çünkü bomba gibi patladı, birden girdi. 80'e 80 demirleri bile yamulttu.
Aynı yerde sıklıkla kaza olduğunu belirten Kaya, önlem alınması gerektiğini söyledi.
Burada daha önce karayollarının dubaları vardı. Araçlar hızlı geldikleri için dubalara çarptıklarından dubalar da vidalarla, ufak vidalarla sıkıldığı için o dubaların hepsi fırladı. Hiç duba kalmadı. Dubalar bitince kazalar arttı. Çünkü insanlar sağda yolun birleşeceğini fark etmiyor. O hızla bu tarafa sağa giriş yapıyor. Bunlar da soldan gidiyor. İkisi birleşince arabaların bir takımı ya sağ şeritte ya sol şeritte sıkışıyor. Sıkıştıkları için de çok kaza oluyor. Buraya karayollarının yine dubaları yerlerine monte etmelerini istiyoruz.